İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün Tefas'ta işlem gören bütün yatırım fonlarının değerlendirmesini yapacağız ki önümüzdeki haftaya ışık tutabilsin. Hangi fonlara yatırım yapacağımıza karar verebilelim. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Önce dolar getirisi olan fonlarımızdan başlıyoruz. Dolar getirisi olan fonları seçtikten sonra hemen arkasından önce emtiaları inceliyoruz. Geçen hafta oldukça hızlı hareketlerin olduğu bir kategori ve altın fonlarına bakıyoruz. Altın fonlarında her zaman olduğu gibi K Z L M K G ikilisi listenin üst sırasında yerlerini almış. Kuveyt Türk Portföy'ün altın katılım fonuyla Aktif Portföy'ün altın katılım fonu üçüncü sırada, G G K Invo Portföy'ün altın fonu geliyor. N C F Nurol Portföy'ün, R B A da Albaraka Portföy'ün fonları sırasıyla yerlerini almış vaziyette. Bu ayki getirileri yüzde onun üzerinde kazanç sağlamış durumdalar. Altın fonları son derece güzel hareketler ediyor. Peki önümüzdeki hafta nelerle karşılaşacağız? Onun için altın grafiğine bir bakmak istiyorum. Evet, geçen hafta da söylediğim gibi artık yükselen trendin üst kanalına geçmiş vaziyette. Bundan sonra önü de oldukça açık. Yani engel olabilecek herhangi bir şey yok. Çünkü daha önce buraları test etmedi, yaşanmamış noktalar ve nereye gideceğini kestirebilmek de mümkün değil. Buralarda artık yeni bir direnç noktası, sadece yükselen kanalın üst bantı kalmış vaziyette. Buralarda üç bin dokuz yüz yirmi ikileri işaret ediyor bize. Buralara kadar yükselmesi de son derece normal. Fakat artık R S I değerlerine baktığımız zaman son derece kritik bölgelere gelmiş vaziyette. Evet, burada kar realizasyonu bölgesine girmiş durumdayız ama henüz acele etmenize gerek yok. Kar realizasyonu yapabilmemiz için R S I yetmişin altına sarkmasını beklememiz bizim için en sağlıklısı olacaktır. Dediğim gibi yükseleceği noktanın sınırı yok çünkü bu zirveler ilk kez karşılaşılan noktalar. Dolayısıyla da yükselişin bir sınırı olmadığını görebiliyoruz. Ama nereye kadar geri çekilir derseniz ilk önce bu yükselen kanalın alt bandına kadar bir geri çekilme yaşayabilir ki buralarda bize üç bin beş yüz yetmiş sekizleri işaret ediyor. Altın fonu için şu anda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi ekleme noktasında eklemenizi yaptıysanız şayet şu anda yükselişi izlemek en sağlıklısı olacaktır. Ama gözümüzün R S I değerlerinde olmasında fayda var. Kar realizasyonları Özellikle böyle dönemlerde bizim için son derece önemli arkadaşlar. Ama tedbirinizi almanızı rica ediyorum. Tabii bu fiziki altında ya da bazı enstrümanlarda olması mümkün değil ama elinizde S bir tutuyorsanız, yani altın sertifikası tutuyorsanız veya E T F'ler üzerinden altına yatırım yapıyorsanız stop loss'unuzu koymanızda çok büyük fayda var. Bu güzel yükselişin kazançlarını kaybetmemek adına çok önem arz ediyor. Hemen arkasından tekrar listemize dönüyoruz ve gümüş fonlarımızı değerlendireceğiz. Gümüşün grafiğine bakmaya çok fazla gerek yok arkadaşlar. Altına paralel hareket ediyor. Gümüş fonlarında da bu ay yüzde onun üzerinde kazançlar elde etmiş durumdayız. Tabii bu alım noktamıza göre değişen oranları gösteriyor. Tam bir ay önce bugün aldıysanız şayet şu anda on nokta elli beşler gibi bir kazanca da imza atmış durumdasınız. Listenin başında M J G Aktif Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti fonu var ki epey bir süredir istikrarlı bir şekilde listenin üst sırasında yerini almış vaziyette. İkinci sırada Y Z G ki bu da aynı şekilde sürekli listenin üst sırasında yer alan fonlardan biri, Yapı Kredi Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti fonu. Ama genel itibariyle gümüş fonları birbirine çok yakın değerler gösterdiği için burada kendi bankanızın fonunu, çalıştığınız bankanın fonunu tercih etmeniz en azından alım satım konusunda valörler devreye girmiş olsa da kendi bankanızınkini çok daha çabuk hesabınıza geçirme imkanınız var arkadaşlar. Geçen hafta da söylemiştik, gümüşte bir kar realizasyonu yapma sinyali almıştık. Şimdi tekrar kar bölgesine girmiş durumda. Bunun içinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda sadece bekliyoruz. Eğer E T F'ler üzerinden yatırımlarınızı yapıyorsanız dediğim gibi stop loss'suz hareket etmemeniz en sağlıklısı olacaktır. Çünkü oldukça güzel kazançlar bırakmış durumda. Hemen arkasından petrole bakıyoruz. Petrolde zaten tek bir fonumuz var. O yüzden bunu değerlendirmenin anlamı yok. Direkt petrol grafiğine bakmamız çok daha faydalı olacaktır. Petrol fonu R S I değerlerinde yükselen bir trendin üzerinde son derece de sağlıklı hareketler yapıyor ama R S I eğrinin üzerine atmadığı sürece gerçek performansını göstermek mümkün değil. Dünya piyasalarına baktığımız zaman petrolün üzerinde ciddi bir yükseliş baskısı var arkadaşlar ama bir taraftan da hükümetler tarafından enflasyonist bir araç olduğu için baskılanma durumuyla karşı karşıya. O yüzden hareketlerimiz şu dönem için biraz yavaş olsa bile bu yükseliş trendi devam edecektir ki ilk hedefi de yetmiş bir dolarlar, şu anda altmış altı dolarları kendisine destek yapmış durumda. Üzerinde bu yükseliş baskısı olduğu sürece yavaş hareketlerle olsa bile yükselişini devam ettirecektir. Tekrar biz tablomuza dönüyoruz ve çeşitliye bakıyoruz. Buradaki çeşitliden kastımız altın ve gümüşün dışındaki emtialara da yatırım yapan fonlar. Aslında burası da iki kategori olarak değerlendirilebilir. Kıymetli madenler dediğimiz iki tane fonumuz var. K U T ve O T J ve aradaki farkları da görüyorsunuz zaten. Kıymetli madenler normal emtia fonlarına göre çok daha iyi durumdalar ve bu ay dokuz nokta elli altı ile sekiz nokta seksen yedi gibi bir kazanç bırakmışlar ve epey bir süredir de ilk yüzde onluk dilime girmiş. K U T ve O T C. Tabii K U T burada bir adım daha öne çıkıyor. kırkıncı sıradan listemize girmiş ve çok daha istikrarlı bir fon olduğunu görebiliyoruz. Geri kalan dört tane fonumuz ise emtia fonu. Yani kıymetli madenlerin dışındaki emtialara da yatırım yapan fonlar. Fakat bunlar genel itibariyle konjüktür gereği biraz daha geride kalmış durumda. Evet, belli bir denge arıyorsanız portföyünüzde, yani iniş çıkışların daha az olmasını istiyorsanız bu fonlar arasından tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok daha çeşitli bir yelpazeye yatırım yaptıkları için sizin riskinizi dağıtmış oluyorlar. Peki bu kategorinin liste başında hangileri var? Z C N Ziraat Portföy'ün emtia fon sepeti birinci sırada, T G E İş Portföy'ün emtia yabancı fon sepeti ise ikinci sırada. Z C N bu ay altı nokta on iki gibi o da güzel bir getiri elde etmiş. Emtiaları tamamladıktan sonra yabancı hisse senetlerine bakıyoruz. Önemli bir kategori. Burada bu sene için oldukça güzel kazançlar elde ettik. Burada da temalara göre hareket ettiğimizde önce hisse yoğun fonlara bakıyoruz ve T M G listenin başına geçmiş durumda. T M G İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu ama biz istikrar olarak çok başarılı bulmuyoruz arkadaşlar. Bu programları yakından takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilecektir ki sürekli sıralaması değişen bir fon. Bazen altıncılığa kadar geriliyor, bazen listenin başına oturuyor. Hemen altında A P A var. Ak Portföy'ün Amerikan yabancı hisse senedi fonu ise sürekli listenin üst sıralarında yer alıyor. Birinci ya da ikinci e, olarak yoluna devam ediyor. Biz çok daha istikrarlı buluyoruz A P A'yı. Ak Portföy'ün Amerika yabancı hisse senedi fonu. Aynı kategoride Hız Azimut Portföy'ün dinamik değişken fonu geliyor. Bunların takip etmiş olduğu endekse baktığımız zaman bunlar S and P beş yüzü takip ettikleri için S P X grafiklerini bir inceleyelim. Evet, S and P beş yüz tarihi rekorlarını kırmış vaziyette. Her geçen günde bu rekorlarına bir yenisini ekliyor. Kendisi için kritik olan altı bin beş yüz dokuz direncini geçtikten sonra yeni hedeflere yol açmış durumda ve önünde altı bin yedi yüz on altı var ve bu noktaya kadar geleceğini de tahmin ediyoruz ki R S I'ye baktığımız zaman da oldukça güzel bir noktada, kararsız bölgenin içinde. Dikkat etmemiz gereken konu negatif uyumsuzluk hala devam ediyor ama şiddeti gittikçe azalmaya başladı. Muhtemelen de bozulma ihtimali de olabilir bu grafikleri incelediğiniz zaman. Evet, şu anda Bollinger Band'ın üst noktasına dayanmış vaziyette, buna paralel olarak yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz ve bu hafta yükselişin devam etmesi oldukça olası. Bize bir kar realizasyonu daha yaptırabilir. Tekrar tablomuza dönüyoruz ve aynı hisse yoğun fonlar içinde fakat başka kategori olarak değerlendirebileceğimiz A F F'ye bakıyoruz. Ak Portföy'ün Avrupa Yabancı Hisse Senedi Fonu. Evet, burada hisse yoğun fonlar kategorisi içinde yer almış olsa da yatırım olarak farklı bir alana yönelmiş durumda.
Bunun endeksi de S X beş E, yani Avrupa borsalarının endeksini takip eden bir fon. Onu da bir değerlendirelim. Avrupa'da şu anda çelişkili durumlar söz konusu. Alman borsası yatay bir seyir gösterirken İngiltere, Fransa gibi borsalar yükselmesine devam ediyor. S X beş ise Avrupa'nın en güçlü borsası olan DAX'a, yani Alman borsasına paralel hareketler gösteriyor ve yatay seyrini de devam ettiriyor. İki kez alım fırsatı vermişti bize. Üçüncü alım fırsatını vermedi. Tam sınırdan dönmüş vaziyette. İşin güzel tarafı da R S I elinin üzerine atmış ve düşüş trendini de kırmış durumda. Burası bizim için öncü bir grafik. Fiyat grafiklerine baktığımız zaman önünde tek bir ev ödevi kaldı. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerine geçerse burada yükselişlerimiz hızlanacaktır. Düşüş trendini kırdı dedik. Bundan sonra artık yükseliş trendi devreye girecektir. Bakın onu da oluşturmuş vaziyette. Artık bu düşüş trendinin hiçbir anlamı kalmadı. Bu yükselen trendin üzerinde yoluna devam edecektir. Buradaki toplama bölgesini değerlendiren arkadaşlar bundan sonraki ilk zirveye şahit olacaklardır. Tekrar grafiklerimize dönüyoruz. Ondan sonraki fonları çok fazla değerlendirmenin anlamı yok. Hem getiri olarak hem de sıralama olarak oldukça geri durumdalar. Evet, hisse yoğun fonlardan sonra bize en çok parayı kazandıran teknoloji fonlarına bakıyoruz ve A P T her zaman olduğu gibi listenin ilk sırasında yer almış durumda. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu bu ayda altı nokta kırk gibi oldukça güzel bir getiri getirmiş. Dikkatinizi çekmek isterim. Bütün dönemlerde neredeyse beş yıllık hariçte en çok kazandıran yüzde onluk dilime girmiş durumda ki bu da istikrar ve başarısını gösteriyor. Az önce T M G'den bahsederken istikrarsız bir fon demiştik. Aynı şekilde hareket eden yay fonu da istikrarsızlığını devam ettiriyor. Sürekli sıralaması değişen fonlardan bir tanesi. Şu an için evet ikinci sıraya yerleşmiş durumda. beş nokta doksan bir gibi güzel bir kazanç getirmiş ama bu istikrarsız hareketleri önümüzdeki hafta nerelerde olacağını tahmin etmemizi güçleştiriyor. Tekrar sıralamanın altlarına da düşebilir, liderliği de alabilir. Bizim için ara ara böyle yüksek getiriler getirmesinin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Sürekli kazancı sağlayıp listenin başında olması bizim için çok daha kıymetli. Üçüncü sırada O J T Q N B Portföy'ün Teknoloji Fon Sepeti fonu geliyor. Dördüncü sırada da S S B C Portföy'ün H O A'sı sırasıyla yerlerini almış durumda. Evet, teknolojiden sonra fintech ve blok zincirine bakıyoruz. Önemsediğimiz kategorilerden biri. Listenin başında G B V var. Garanti Portföy'ün blockchain teknolojileri. Genel listemizde de ikinci sıradan girmeyi başarmış, oldukça da istikrarlı bir fon. Bu ayda dört nokta kırk getirmiş ama üç aylık, altı aylık, bir yıllık ve üç yıllık dönemde de yüzde onluk dilime girmiş başarılı fonlardan biri. I V Y yine istikrarsız diyebileceğimiz fonlardan bir tanesi, sürekli yerini değiştiriyor. Halbuki geçen sene sürekli listenin başında yer almış, belli bir istikrarı tutturmuş Fonlarımızdan bir tanesiydi İstanbul Portföy'ün blockchain teknolojileri. Şu anda listemizde ikinci sırada ve genel listenin de üçüncülüğüne kadar yükselmiş durumda ama bizim buradaki tercihimiz G B V'den yana. Çünkü istikrar her şeyden çok daha önemli arkadaşlar. Bütün getiri dönemlerini kıyasladığınız zaman da G B V'nin I V Y'ye göre çok daha aktif olduğunu, çok daha iyi kazançlar sağladığını sizler de görebilirsiniz. Evet, bunların endeksine bakıyoruz. R S B L C N N endeksi. Bu aynı zamanda hem fintech hem de blockchain e, zincirinin takip ettiği bir endeks. Şimdi grafiğine bakalım ve onun da değerlendirmesini yapalım. Evet, öngörülerimiz son derece sağlıklı işlemeye başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çanağın hedefini de neredeyse tamamlamak üzere üç bin sekiz yüz otuz yedilerde bu noktaya geleceğini biz haftalar öncesinden söylemiştik. Bitcoin'deki hızlı yükselişin yansımalarını da görüyoruz. Bakın, evet, burası sadece Bitcoin'e göre hareket etmiyor. Fintech teknolojilerini de bünyesinde bulunduruyor ama dönem dönem bu değişkenlikleri göstermesine rağmen hızlı hareketlerine devam etmekten vazgeçmiyor arkadaşlar. Şu anda kar realizasyonu bölgesine girmiş durumda ama acele etmeyin, sinyali almadık. Momentum oldukça kuvvetli, bu yükselişin biraz daha devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii bu sektörlere aslında direkt E T F olarak yatırım yapmanız sizin kazançlarınızı çok daha fazla arttıracaktır. Çünkü birebir aynı performansı bizim kendi fonlarımızda göremiyoruz maalesef. Bu kadar güzel yükselişe rağmen fonlarımızdaki değer artışı çok daha az maalesef. Çünkü onlar yatırımcısını da düşünerek biraz daha garanti yatırım araçlarına da yöneliyorlar. Yani çok fazla çeşit bulundurdukları için bünyelerinde biraz daha dengeli bir fon yapısına sahipler. Evet, böyle güzel kazançları görmek istiyorsanız fondan daha ziyade özellikle şu dönem için E T F'leri tercih etmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Burada hedefini tamamladıktan sonra bir duraklama dönemine girmesi son derece normal. Yönünün neresi olacağına karar vermesi gerekiyor ama şu anda yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Yükselişi seyretmenin zevkiyle devam edelim arkadaşlar. Evet, tekrar tablomuza dönüyoruz ve fintech blok zincirinden sonra robotiğe bakıyoruz. Robotikte de D T Z, Akportföy'ün robotik teknolojileri listenin başına geçmiş vaziyette. Burada R U T oldukça başarılı bir performans gösteriyordu. Sürekli listenin başındaydı. Şu anda D T Z ile yer değiştirmişler ama sıralama olarak da çok ciddi bir fark yok. O yüzden herhangi bir değişikliğe gitmenize gerek yok. Fonunuzda performanslar birbirine son derece yakın ama yakından takip etmeniz de gerekecektir. Çünkü e, R U T eğer bir istikrarsızlığa girerse artık yeni arayışlara başlamamızda fayda var ama dediğim gibi şu anda çok ciddi bir e, negatif görüntü göremiyorum ben. Buranın da grafiğine bakalım. Robotik teknolojiler grafiği. Bu da bizi güzel bir ışık Tutacaktır. Evet, burada da negatif uyumsuzluk ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Düzeltme beklediğim sektörlerden bir tanesi, zaten bunu haftalık değerlendirmelerimizde, E T F değerlendirmelerimizde sık sık bahsediyorum. Şu anda bu negatif uyumsuzluk gerçekleşebilir. E, o konuda da dikkatli olmanızda fayda var. Yatay bir sürece bağlamış bir fiyat grafiği görüyorsunuz. Evet, şu anda zirvelerine çok yakın bir mesafede olmasına rağmen çok pozitif bir sinyal alamıyorum maalesef. Tekrar tablomuza dönmek istiyorum ve robotikten sonra bir de Metaverse'ü değerlendirelim. Burada da D V T Deniz Portföy Metaverse Teknolojileri Fonu tekrar listenin başına geçmiş durumda. M T X ikinci sırada, T E P Portföy'ün fonu. E, bu da uzunca bir süredir listenin başındaydı. D V T son bir atakla listenin önüne geçmiş durumda ve aradaki farkı da açıyor ama D V T'de son dönemde istikrarsız hareketlerini göstermeye devam ediyor. Burada gerçi çok fazla bir fonumuz yok. Toplam beş adet bu kategoride fonumuz olmasına rağmen M T X'i bu konuda çok daha istikrarlı olarak değerlendiriyorum. Siz de bunu yakından takip edebilirsiniz. Evet, sizler daha detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Birçok kategorimiz var burada. Onlara göre de bir değerlendirme yaparak portföyünüzü şekillendirebilirsiniz. Ben momentumu en yüksek olanları değerlendirmeye çalışıyorum. Hisse senedinden sonra bir de çeşitliye bakalım. Yani hem para piyasalarına yatırım yapıp hem hisse senetlerini değerlendiren fonlar ve burada da rakipsiz tek bir fon var. Bu kadar fonun içinde görmüş olduğunuz gibi O P F, Osmanlı Portföy'ün agresif değişken fonu listenin ilk sırasında yer almış. Geri kalanını değerlendirmenin bir alemi yok. O P F yirmi yedinci sıradan listeye girmişken en yakın rakibi yüz seksen dokuzuncu sıradan girmiş. Ee, Osmanlı Portföy'ün fonu da altı nokta elli üç gibi oldukça da güzel bir getiri getirmeyi başarmış. Burada rakipsiz olarak değerlendirilebilecek tek fon olarak görüyorum arkadaşlar. Bir de finans sektörüne bakıyoruz. Burası da bizim için önemli bir kategori. Bunu genel itibariyle T L riskinden kendinizi korumanız amaçlı değerlendirebileceğiniz bir fon. Uzunca bir süredir listenin başında rakipsiz bir şekilde duruyordu. R I K fonu R P portföyün ikinci değişken fonu bu ay sıfır nokta on dokuz gibi bir getiri getirmiş. Evet, son dönemlerde bir performans düşüklüğü yaşamasına rağmen rakipleriyle arasında o kadar ciddi bir fark var ki hala liderliğini devam ettiriyor. Bana göre buranın da tek rakipsiz fonu R I K fonu arkadaşlar. Evet, dolar getirisi olan fonları değerlendirdik. Şimdi bir de T L getirisi olan fonlarımıza bakmak istiyorum. Buradan da önce hisse senedi fonlarını seçiyoruz. Burada da önce hisse yoğun fonlardan başlamakta fayda var. Burada yatırım yapan fonların tamamı borsamızın geneline yatırım yapıyorlar. Yani BIST yüz Endeksi ağırlıklı olarak çalışan fonlar. Listenin başında yine rakipsiz fonlardan bir tanesi B I H fonu var. Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu ama bu fon zaman zaman açılıyor, zaman zaman kapanıyor. Çok fazla talep olduğu için alternatifteki ikinci fonu değerlendirebilirsiniz. K H C Pardus Portföy'ün katılım esaslı bir fonu, yine hisse yoğun fon. Bu da otuz üçüncü sıradan girmiş ve B I H fonunun tek alternatifi olarak gözüküyor. Şayet bunlara alternatif arıyorsanız yine iki fonumuz var. K H A Pardus Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu, F D G de Fonmap Portföy'ün değişken fonu. Evet arkadaşlar, burada üç tane Pardus Portföy'ün fonu listenin ilk üç sırasında yer almışlar ve son derecede başarılı bir grafik gösteriyorlar. Peki bizim borsamızın genel bir değerlendirmesine bakalım. Bu fonları direkt ilgilendirecek bir endeks. Bizim borsamızın durumunu görüyorsunuz. Gittikçe düşen bir grafik var ki bu tam tepelerde daha da yükselmeye devam ederken yayınlamış olduğumuz videoda yolun sonuna geldik başlıklı bir yayın yapmıştık. Orada da bu durumu yaşayacağımızı tek tek size anlatmıştık. Eğer dinleyen arkadaşlarımız varsa, faydalanan arkadaşlarımız varsa tedbirlerini almışlardır. on bin iki yüz yetmiş sekizlere kadar geri çekilme yaşadı. Burası kuvvetli bir destek aslında ama burada tutunup tutunamayacağı çok belli değil arkadaşlar. Çünkü bizdeki siyasi belirsizliklerin ucu bucağı yok artık. Sınır tanınmaz hale gelmiş vaziyette. Eğer ciddi bir haber akışı daha olursa on bin sıfır on birlere kadar geri çekilebilir ki bu da aslında güzel bir alım fırsatı vermiş olacak. Ama ben şu dönem için T L varlıklara yatırım yapmıyorum. Çünkü matematiksel bir hareket tarzı sergilemiyor. Tamamen siyasi öngörülere göre, siyasi hareketlere göre etkilenen bir borsamız var. Bu siyasetteki düşüncelerin de ne zaman hayata geçeceğini bilme imkanımız olmadığı için son derece çürük bir zemin olan bu borsada bir yatırım yapmayı da bu atmosferler geçinceye kadar maalesef düşünmüyorum. Bunu da her fırsatta söylüyorum. Ama yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için bu yorumları yapıyoruz. Tekniğe baktığınız zaman artık alım bölgesine gelmiş durumda. R S I otuz beş nokta on sekiz. Evet, bu daha da geri çekilebilir çünkü sık sık otuzlara kadar inebilen bir yapı sergiliyor. Bu da on binleri görme ihtimalimizin yüksek olduğunu gösteriyor. Şayet on bin iki yüz yetmiş sekizde tutunamazsa bir alt noktaya kadar inmesi son derece muhtemeldir. Ben yükselişleri şu anda satış fırsatı olarak değerlendiriyorum. Yatırımlarımı dondurmuş vaziyetteydim. Yani yeni ilaveler yapmıyordum. Bunu da size defalarca tekrarlamıştım. Sadece yükseldiği zaman kar realizasyonu zamanı gelen fonlarımı ya da hisse senetlerimi değerlendirerek çıkışlar yapıyordum. Böylece de T L portföyüm gittikçe küçülmeye başladı. Bunu da hatırlatmak isterim. Şu an için kademeli alım noktasına da gelmiş durumda değerlendirme Artık bundan sonra sizin ukdenizde arkadaşlar. Tekrar tablomuza dönüyoruz ve BIST otuza bakıyoruz. Benzer bir grafikle karşılaşacağız. Evet, bu ay eksi değerler yazmaya başladı ki oldukça da ciddi rakamlar aslında. Bu BIST otuz güçlü firmaları temsil eden fonlar. Bu fonlar çok daha dengeli hareket yapması gerekiyor normalde ama borsa bu kadar ciddi düşüşler yaşarken bu fonlarda da bir denge beklemek çok doğru olmayacaktır. Burada yöneticilerin yapacağı da çok fazla bir şey yok çünkü piyasa çöküyor. Düşen bir piyasada ve sadece o piyasaya yatırım yapmakla sınırlı olan fonlar da bundan son derece ciddi şekilde etkileniyorlar arkadaşlar. Evet, genel sıralamayı isterseniz M M H, H B U ve Y E F sıralamasıyla devam ediyor ama dikkatli olmanızda da fayda var. Evet, ben bankacılık sektörüne biraz daha farklı bakıyorum. Çünkü borsada en ufak bir hareket olduğu zaman bankacılıktan başlıyor bu hareketler. Bu ay yüzde yedilerle yüzde onlar arasında bir kayba uğramış vaziyette ama listenin başında A D P, ikinci sırada T A O, üçüncü sırada Y Z H var. Bir de bankacılık endeksinin grafiğine bakalım. Çünkü borsamızın genel hareketleriyle zaman zaman farklı ayrışmalar gösterebilen bir endeks. Evet, aynen söylediğim gibi gerçekleşiyor olaylar. Bakın otuzlara kadar geri çekilmiş. Yani bizim borsamızın genelinin daha da altına inmiş ve burayı destek yaparak tekrar yükselmeye başlamış. Tehlike geçti mi? Hayır, geçmedi arkadaşlar. Hem R S I ellinin altında hem de buradaki R S I'deki Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalaması ciddi bir direnç olarak çalışıyor. Aynı zamanda fiyat grafiğinde de Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altında kalmış vaziyette. Ama on dört bin yedi yüz elliler kuvvetli bir destek olduğu için burada tutunmaya çalışıyor. En ufak bir hareket olduğu zaman ilk yükselmenin başlayacağı noktalarda yine buralar olacaktır. Takip etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Eğer ısrarla bizim borsada yatırım yapmayı düşünüyorsanız bence artık çok daha sağlam kategorilerde yatırım yapmanızda fayda var. Hemen listemize dönelim ve listemizdeki genel duruma bir bakalım. Sıralamayı vermiştik. Evet, burada bankacılık sektörünün alım noktasına geldiğinde R S I değerlerinden çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bir de evet, borsanın genel durumundan farklı şekilde ayrışan bir kategori daha var. Büyüyen sektörler, yani X tüm Y. Bu da sevdiğimiz bir piyasa çünkü çok güzel kazançlar sağlayabiliyorlar zaman zaman. Burada listenin başında B D S geliyor. Pardus Portföy'ün BIST otuz dışı şirketler. Yani çok geniş bir yelpazede yatırım yapıyor ve bütün yatırım fonları içinde de ilk sırada yerini almış ve bu ayda enteresan bir şekilde beş nokta altmış üç gibi bir kazanç getirmiş ki Rakiplerinin oldukça da üstünde olan fonlardan bir tanesi. İkinci sırada yine Pardüs portföyün BIST yüz dışı geliyor, P P H. Ondan sonraki fonları çok fazla değerlendirmeye gerek yok. Sıralama oldukça geriye çekilmiş vaziyette. Buradaki bu ilk iki fon arasından tercihinizi yapabilirsiniz. Peki bunun endeksine bir bakalım. Büyüyen şirketler endeksi ne durumdaymış? Geçen hafta zaten bunun uyarılarını verdik. Bakın burada çok fazla ciddi bir ısınma var ee, ve ondan sonra da çok ciddi bir düşüş yaşanmış. Eğer kar realizasyonu yaptıysanız ki onu da göstermiştik. Burada bakın bu çizgide kar realizasyonu yapmanız gerekiyordu. Tepelerde hemen hemen değerlendirmiş olacaktınız ki buradaki bu ciddi yükselişin de kaymağını yiyebilirsiniz. Şimdi tekrar alım noktasına yaklaşmak üzere, yakından takip edilmesinde fayda var. kırk beşler civarında biraz daha düşerse bir alım fırsatı verecek ki şu anda yönümüzde aşağısıymış gibi duruyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Bizim borsamız üzerinde dikkatli işlemler yapmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, tekrar listemize dönüyoruz. Artık başka bir kategoriyi incelemenin çok fazla bir faydası yok. Burada listemizi sıfırlıyoruz ve hemen arkasından da çeşitliye bakıyoruz. Çeşitli de Pardüs portföyün fonu rakipsiz olarak karşımıza çıkıyor. P H F listeye altıncı sıradan girmiş ve bu ay bir nokta doksan bir gibi bir kazanç getirmiş. Çeşitliden kastımız hem hisse senetleri hem de T L varlıklara yatırım yapan fonlar. Eğer buna rakip arıyorsanız R P portföyün birinci değişken fonu R P D geliyor ki epey bir süredir de listenin başındaydı aslında. Son derece istikrarlı gördüğümüz fonlardan biri. Evet, bundan sonra bir de finansa bakalım, yani para piyasalarına yatırım yapan fonlara. Burada Aura portföyün değişken fonu I Y B listenin başında geliyor. Bu ay düşük bir getiri getirmesine rağmen genel itibariyle son derece istikrarlı fonlardan biri. P R Y Pusula portföyün para piyasası fonu ikinci sırada, G O altı Fonoria portföyün para piyasası fonu üçüncü sırada yerini almış. Evet, dikkatinizi çekerse para piyasaları tekrar üst sıralara tırmanmaya başladı. Onu tema olarak inceleyelim ve P R Y dediğimiz gibi listenin başında. Burada getiriler bizim için önemli. üç nokta doksan sekizlere kadar çıkmış vaziyette. Ama burada T L üzerindeki riski alacak kadar kazanç var mı? Bana soracak olursanız bu riski taşıyacak kazançlar değil. Bunlar artık yeni alternatifler bulmamızda fayda var ki bunlar içinde özellikle dövize yatırım yapan fonları tercih etmemiz en mantıklısı. Evet, valörden bir zararımız olacaktır ama en azından Portföyümüzü sigortalamış olacağız. Burada bu getirilerle risk karşılaştırması yaptığınız zaman değecek oranlar olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bunun üzerine bir de stopaj gelecek. Evet, bugünkü genel değerlendirmelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu güncelledim ve açıklamalar kısmına koyuyorum. Siz de çalışmalarınızı yaparak önümüzdeki haftanın hazırlığını yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.